Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için Nebahat Çehre'den yepyeni video hazırladım. Nebahat Çehre dünyaca meşhur olan bir modacıyla anlaşmış Rufat İsmail ile hazırladığı 52 parçalık koleksiyon için modellik yaptı. Üstü açık klasik bir Chevrolet marka araçta 12 saat boyunca pozlar veren 76 yaşındaki usta isim çok heyecanlı bir gündü. Enerjim tavan yaptı. Koleksiyon 18 Eylül'de ilk önce dijital platformada satışa çıkacak dedi. Çehrenin formu ise adeta yıllara meydan okuyor dedi. Evet arkadaşlar, Nebahat Çehre'nin 76 yaşı olmasına rağmen yine de çok genç kalma sebepleri var ve yepyeni tüyolar var ve ekmek yemiyor, sadece sabahları ekmek tüketiyor, bolca su içiyor ve Nebahat Çehre et yerine balık yiyorum diyor. Sizler de Nebahat Çehre'den tüyolar istiyorsanız da lütfen yorum kısmında yazınız arkadaşlar. Şimdilikse hoşça kalın diyorum arkadaşlar. İyi seyirler.